Yeni bir grup oluşturmak için stok grup yeni ekleye tıklıyorum. Buradan stok grup kodunu yazıyorum. Adını yazıyorum. Eğer bu ürün grubu tevkifatlı bir ürün grubu ise tevkifat alt limitini belirliyor. Eğer bu ürünün bağlı olduğu üst grup var ise bunu seçiyorum. Şu an bunu üst grup belirlediğim için yeni bir üst grup seçmeyeceğim. Tamam diyorum. Altın takılar adı altında bir grubum olmuş oldu. Yeni grup ekliyorum. Bu sefer altın kolyeler şeklinde bir alt grup oluşturuyorum. Muhasebe üst grubunu seçiyorum. Altın takıları üst grup olarak belirledim. Tamam diyorum. Altın kolyeler artık altın takıların altında bir alt grup olmuş oldu. Yeni bir grup daha ekliyorum. Taşlı altın kolyeler. Bağlı olduğu üst grubu da altın kolyelerin altına tekrar bir alt grup şeklinde tanımlıyorum. Böylelikle altın kolyeleri altında taşlı altın kolyeler şeklinde belirlenmiş oldu.